Galatasaray'a kötü haber. Yıldız oyuncu oyuna devam edemedi. Union Saint-Gilloise ile karşılaşan Galatasaray'da İsmail Jakobs, sekerek oyundan çıktı. Yerine genç oyuncu Arda Ünyay oyuna dahil oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi 5. hafta maçında Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise ile karşı karşıya gelen Galatasaray'a kötü haber geldi. Jakobs oyuna devam edemedi. Sarı Kırmızılılarda Senegalli sol bek oyuncusu İsmail Jakobs, 53. dakikada sekerek kenara geldi. Yıldız oyuncu sakatlığı nedeniyle oyuna devam edemedi ve yerini Arda Ünyay'a bıraktı. Senegalli oyuncu, sağlık heyetine son durumu hakkında bilgi verdi. Maç öncesi ağrıları vardı. Jakobs'un maç öncesinde de ağrıları artmış ancak maç saatinde durumuna bakılarak Union Saint-Gilloise maçına çıkması yönünde karar verilmişti.